Merhaba sevgili GHK dostları. Bu ikinci video. Gündüz ilk video deneme videosuydu. Ama deneme videosunu bile kıyamadım, koydum siteye. Şimdi akşam oldu. Gözlük değişti. Duş aldım. Müzik de çalıyor. Ama maalesef hala sigara içiyorum. Siz içmeyin. Ama Covid-19'a da iyi geliyormuş. Onu da not ederim. Bu virüs nereden çıktı? Covid dedim ya şimdi. Ha, bu arada tişörtümü de göstereyim size. Kahvem de var. Şimdi kahvenin fincanını şöyle bir göstermek istiyorum size. Elim yanıyor ama yakından şöyle alabiliyor muyuz? Sayın yönetmenim, alabiliyor muyuz? Heh, bakın burada ne var? Burada Kont Drakula var. Bunu Romanya'dan almıştım, ayıptır söylemesi. Bran kalesinden, şatosundan. Ha, bu tişört de oradan. Bir zamanlar böyle yurt dışına gidiyorduk değil mi? Hele GHK dostunuz epeyce gitti. Ayıptır söylemesi. Gerçi hepsi iş yüzündendi. Lüzumsuz işler yüzündendi. Ama Romanya öyle değil. Romanya tamamen turizm amaçlıydı. Konser maksadıyla gittik. Romanya o yüzden gönlümde yeri bambaşka. Kont Drakula.